Merhaba, Nuranın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel yaprak boncuklu tığ oyasının yapımını anlatacağım. Oyamız bir defada gidiyor. Altın tığ battısını yaptıktan sonra bir defada hem boncukları ekleyip hem de oyamızın yapımına devam ediyoruz. Yani iki aşamalı değil. Şu şekilde göstereyim. Böyle şıkır şıkır sallamalı bir oya oldu. Ben daha önce farklı bir rengini yapmıştım. Yine Kastamonu Cide sarı yazmasının beyaz rengini tercih ettim bu sefer. Bu şekilde paket şeklinde satılıyor yaprak boncuklar. Daha önce farklı bir yazmada da kullanmıştım. Gerçekten çok güzel, çok sevildi. Boncuklarımızı bu şekilde pipetlere geçiriyoruz. Bu pipet ayran, sütlerin, küçük ayranların, küçük sütlerin üzerinde oluyor. Ben sütün üzerindekini aldım, kestim. Bunu kullandım. Bunu kullanmamızın amacı şu şekilde şu boncukların hepsinin aynı mesafede sallantıda kalması. Yoksa isterseniz pipetsiz de yapabilirsiniz ama pipette daha pratik oldu. Yani kameranın altında çekerken biraz zor gibi görünüyor ama çok çok basit kullanımı. Bu şekilde bakın, gerçekten çok güzel oldu. Sizlerden videoma beğeni, yorum yapmanızı rica ediyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. YouTube kanallarına abone olmak ücretsiz. Bu şekilde göstereyim birazcık daha. Bakın şöyle yandan gerçekten çok güzel görünüyor. Şıkır şıkır sallantılı. Çok hem zarif hem gösterişli bir oya. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yorumlarınızla, beğenilerinizle fikirlerinizi bana sunarsanız çok sevinirim.
Oyamızın yapımına başlıyorum. İpimizi tığa geçirdim. Bir zincir çektim. Tülbentin herhangi bir yerine, genelde başlama bölgelerine oluyor bu. Sabitliyorum. 6 tane zincir çekiyorum. 2 defa ipimi tığa doluyorum. Ben tığ battılarımı 2 zincirden oluşturuyorum. Bir tane boşluk bırakıp diğer ikisini ilk önce 1, sonra 2, yine 2 olarak çekiyorum trabzanımı. Tığda 2 tane ilmek bıraktım. Yine 2 defa doladım. Aynı kutucuğun içine bir defa 2 ve 2 olarak çekiyorum. 3 oldu. 2 defa doladım. İlk önce bir defa, sonra 2, sonra 2 diyorum. Yine bir ilmek bıraktım. 4 oldu. Yine 2 defa doluyorum. 1, 2, 2. Şu an tığımda 5 adet ilmek oluştu. Bunları bir defada çekiyorum.
Bir zincir çekip orayı sıkılıyorum. Şimdi yaprak boncuklarımı geçiyorum. İlmeğimi uzattım. İçinden yaprak boncuğumu geçiriyorum. İlmeğimi sıkıştırıyorum. İlmeğimi pipete geçiriyorum. Bütün boncukların aynı hizada, aynı sarkıntıda olması için yapıyorum bunu. Şimdi buradan orada bir zincir çekmiştim. Ondan değil, 5 ilmeği bir arada çekmiştim. Orada bir boşluk oluşuyor. Onun içinden tığımı geçirdim. Ve 6 adet zincir çekiyorum. Pipetle kamera altında çok zor oluyor. Yoksa örümü gerçekten kolay. Evet, pipetleri çıkartabiliriz. Daha kolay olacak. Ama ben kamera olmadığı zaman pipetleri biriktiriyorum. Öyle her seferinde pipeti al git, zaman kaybı oluyor. Yine bir boşluk bıraktım. Bir sonraki tığ battısına sık iğne olarak batıyorum. Bu şekilde ütülendiği zaman çok hoş duruyor. Çok zarif duruyor gerçekten. 6 adet zincirimi yine çekiyorum. Pipetime geçirdim. Tekrar söylüyorum. Orada bir zincir çekmiştim. Ondan değil, 5 ilmeği bir defada çektiğim için orada boğaz kısmında bir boşluk oluşu. Tığımı oradan geçiriyorum. Ve 6 tane zincir çekip tekrar aşağıya iniyorum. Yakından da göstereyim size. Bir tane bırakıp bir sonrakine, yani arada birer tane tığ battı boşluğu bırakıyorum. Hep aynı şekilde ilerliyor. 6 zincir çekiyorum. Birazcık hızlı yapayım. Çünkü çok olduğu zaman nasıl oluyor onu da görmenizi istiyorum. 2 defa doladım. Bir boşluk bıraktım. Bir sonraki tığ battıya önce bir, sonra iki, sonra iki. Evet, ilmeğim tığda 2 oldu. Her trabzan yapışta bir tane ilmek tığda kalıyor. Toplamda 5 adet oldu. 4 tane trabzan, bir tane de zincirin ilmeği var. 5 tane ilmek olduğu zaman hepsini bir arada topluyorum. 5 adet oldu. Bir zincir çektim. Bir zincir çekiyorum ki orası sağlamlaşsın, daha güzel dursun. Bakın, ilmeğimi uzattım. Boncuğu içerisinden geçiriyorum. Orayı sıkıştırdım. Ben normalde devamını yaparken pipetleri çıkarmayacağım her defasında ama kameranın altında dediğim gibi görüyorsunuz zaten zor oluyor. Birazcık da şu an kaydırdım kameramı.
6 adet zincirle yukarı çıkıyorum. 6 adet zincirle aşağı iniyorum. Zincir sayıları aynı. Aralarda birer tane tığ battısı boşluğu bırakıyorum. Çok zarif duruyor. Şıkır şıkır olacak. Kastamonu Cide sarı yazmasının beyaz rengi, her rengi mevcut artık. Gerçekten de çok güzel oluyor. Ben biraz daha böyle fazlaca yaptım daha görmeniz için. Çekimin çok da uzamaması için orada bir kayıtı durdurdum. Birkaç tane daha göstermek istiyorum. Yeni başlayanlar için, oya yapmasını bilenler için gerçekten zaten anlamışsınızdır. 2 tane tığ başına doluyorum. 3 defa da çektiğim trabzanlar yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Her trabzandan bir ilmek bırakıyorum tığımda. 4 trabzan, 5 tane ilmek oluyor. Çünkü ilk baştaki o zincirin ilmeği bir tanesi de. Sonrasını hep birlikte topluyorum. Bir zincirle sabitledim. İlmeğimi uzatacağım. Renkli bunlar plastik yapraklar. Ağırlık da yapmıyor. Başka oyalarda da kullandım. Öyle hemen kolayca deform olan boncuklarda değil. Gayet güzeller. Bakın sıkıştırdım. Pipetimi geçirdim. Yaprağı üzerine geçiriyorum. Hepsi eşit oluyor pipet sayesinde. Aynı sarkıntıda oluyor. 5 ilmek çektiğim bir boşluk var orada. Boğaz kısmında tam. Oradan geçiriyorum tığımı. 6 adet zincir çekip tekrardan aşağı iniyorum. Gerçekten çok zarif. Hem gösterişli hem zarif bir oya. Sizlerden ricam videoma yorum yapmanız, beğeni atmanız, kanalıma ücretsiz olarak abone olup yeni videolardan haberdar olabilmek için zil var abone olun yanında. Ona basıp tümünü seçerseniz ben video yüklediğim zaman bildirim gelecektir size. Kanalımda el işi videoları var. Cuma günleri cuma videoları atıyorum. Yani güzel bir kanal olduğunu söylüyor takip edenler. Umarım sizler de kanalımı beğenirsiniz. Çekmemi istediğiniz videolar olursa onlarla ilgili yorumlar yapabilirsiniz. Siz yorum yaptıkça, beğeni yaptıkça videom yukarılarda çıkacak. Önerilenlere çıkartacak YouTube onu ve daha çok kişiye ulaşmasına yardımcı olmuş olacaksınız. Böylelikle ben de daha fazla video çekebileceğim. Evet, aynı şekilde devam ediyorum. Dilerseniz videomu durdurabilirsiniz. Yavaşlatıp izleyebilirsiniz. Ah, birkaç yorum aldım, çok hızlı yapıyorsunuz diye yavaş yapmaya çalışıyorum ben de artık.
Oyamı ütüleyip geldim. Gördüğünüz gibi ütülendiği zaman çok zarif duruyor, çok hoş duruyor. Yapımı da çok kolay. Bir gün iki gün içerisinde bitirebileceğiniz bir model. Böyle normal farklı boncuklarla da yapabilirsiniz. Dilerseniz incilerle de yapabilirsiniz. Ama yaprak boncuklar bu modele gerçekten çok yakışıyor. Şöyle yazmamı da göstereyim tekrardan. Yazmam da çok hoş gerçekten. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere diyorum. Videoma yorum ve beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Güzel videolarda, güzel günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.